Evet, şu an halk arasında eski mahalle olarak bilinen İnönü, Karakol, Tınaztepe, Sakarya ve Batı Mahallesi'nde belediye seçimlerinde kime oy vereceklerini soralım. Belediye seçimlerinde kime oy vereceksin?
Ya boş ver bu belediye seçimleri, boş ver.
Neden amca?
Ya kim yapmış ki belediye, soruyorsun belediyede.
İşte
H D P mi yapıyor, hiçbir şey yap. Bunlar mı yapıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ne olmuş? Kime vereceğiz? Hiç kimseye vermiyoruz.
Kime oy vereceksin abi?
Dem Parti vereceğiz.
Deme.
Ben oy kullanmayacağım.
Neden abi?
Öyle abi.
Kendime vereceğim.
Sen kimsin abi?
Ben Siirtliyim.
Ya abi söylemen
Buranın halkı için, bu, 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 bu halk için kim daha iyiyse ona vereceğiz.
Xwedê kî nesîb bike em ê bidî.
Az de H D P
Abi vallahi doğru diyor.
H D P.
Biz e, Dem Parti'ye vereceğiz.
Dem Partisi kardeşim.
Abi.
Abi ben e, Dem Parti'ye oy vereceğim.
H D P.
Dem Parti'ye vereceğim abi.
Ben bağımsızım abi.
Abi belediye seçimlerinde kime oy vereceksin?
Dem Parti.
Belirsiz.
Parti olarak H D P abi.
Abi.
Kendime vereceğim.
Sen kimsin abi?
Ben Yusuf. <laughs> Abi kime vereceğim?
Abi parti olarak.
H D P vereceğim.
Abi ben
H D P'den başka yok. Vallahi kararsızım. Emin ol ki belki kullanmam. Yani gerçek söylüyorum.
Neden abi?
Ben her şey net görünmüyor.
Abi ya, kim hak ederse o kazansın yani.
Ben mi? AK Parti'ye vereceğim.
Abi Dem Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Ya dostum bırak şimdi.
Fanatik H D P'liyim ben.
Oy vermeyi düşünmüyorum şu an.
E, Dem Parti.
Allah biz ilgilenmiyoruz yani.
Teyze sana soralım.
Önemli o kesici.
Ben Dem Parti diyorum o zaman.
Vallahi abi artık nasip kısmet yani.
Vallahi yakın olduğumuz kendimiziz.
Sen kimsin?
Dem Parti.
Dem Parti. H D P'ye vereceğiz.
H D P.
Bekir bir nasibi kevdem o.
Azildim xwe H D P.
Dem dema azadiye de Dem Parti.
Vallahi hiçbirine vermeyi düşünmüyorum.
Kime yakınsın abi?
Hiçbirine.
Abi ben kimseye de oy vermeyeceğim.
Neden abi?
Öyle abi.
Kime yakınsın abi?
Vallahi hiç kimseye de yakın değilim.
Benden kalsın.
Dem Parti.
Bir dakika bir dakika. Biz de Dem Parti'ye vereceğiz.
Kime vereceksin abi?
Dem Parti'ye vereceğim.
Allah Allah bilir.
Kime yakınsın amca?
Sandık başında aklınıza kim gelirse ona vereceğiz.
Eyvallah. Amca sana soralım.
Ya oraya gittiği zaman kime verirsen Allah bilir.
Ben kime oyumu vereceğim?
Bilmiyorum abi işte sana soruyorum.
He? Ben ben nineme bile vermem.
Neden abi?
Ben vermiyorum.
AK Parti düşünüyoruz. Kime oy vereceksin?
Kararsızız vallahi.
Kime yakınsın abi?
Vallahi bilmiyoruz, kararsız.
Vallahi hiç kimseye vermiyorum.
Kime yakınsın abi?
Vallahi hiç kimseye, hiçbir Allah'ın koluna vermem. Çünkü aynı yaramıyor.
Kime veriyorsun abi?
Kimseye vermem.
Kime oy vereceksin?
Vallahi hiç kimseye vermiyorum. Kimse bize bir şey yapmamış, kimseye de bir şey vermiyoruz.
Bu da belli değil. Hiç belli değil.
Vallahi sandık geldiği zaman o zaman düşüneceğim.
Ben da, Dem Parti'ye vereceğim.
Dem Parti.
H D P'ye vereceğim.
Vallahi az benim kes. Ay nadım kesir.
H D P.
H D P var abi.
Abi,
Dem Parti'ye vereceğiz.
Abim sormayın daha iyi.
Vallahi sandıkta belli olacak. Vallahi <laughs> bilmiyorum.
Şimdi...
AK Parti desek gene AK Parti'ye vereceğiz. Kime vereceğiz?
Bizim derdimiz bize yeter.
Keve abi nasıl istese öyle yapar.
Nasip kimde vardı?
Eyvallah.
Tamam vallahi kimi nasip ederse onu veririz. O kadar yeter vallahi.